Hocam ben özellikle çocuklarımız için sormak istiyorum. Yani çocuklarımız derken hem burada yani bölgede bu depremi yaşayan, gerek enkaz altında kalan ve çıkartılan, annesini babasını kaybeden çocuklar, gerekse şimdi sürekli televizyonlar açık. Yani insanlar sürekli bunu seyrediyorlar. Tamam orada değiliz ama hani çocuklarımız bunlara maalesef maruz kalıyor tabii ki. Bizim bile onu da soracağım hocam. Yani çünkü insanlar, hani ben kendimden pay biçerek söylüyorum. Yani yemek yerken suçluluk duyuyorum. Televizyonu kapatayım artık yeter dediğimde yok hayır seyretmem lazım diyorum. Yani psikolojik olarak hakikaten çok kötü durumdayız. Tamam elimizden gelen yardımı yapıyoruz bir yandan ama bir yandan da hani bu süreci nasıl doğru atlatırız? Özellikle öncelikle hocam izin verirseniz çocuklar için olan bölümü sorayım. Sonra da kendimizi sorayım.
Şimdi bu da ikiye ayıralım. Bir o bölgede yaşayanlar, bir de o bölgede tanık olan, yani uzaktan tanık olanlar, bir de ailesinin içerisinde tanık olanlar var.
Evet.
Şimdi üç katmanımız var. Bir, diyelim ki o bölgede olmasa da akrabaları o bölgede olan çok geniş bir nüfus yaşıyor Türkiye'de.
Evet.
Benim bile şu an çalıştığım yerde 3 asistanımın yakını orada, bir uzman doktorumuzun yakınları orada. Yani bu şu demek değil, hani doğrudan tanıklık dışında yakın olmaktan dolayı da bir etkilenme var. Şimdi ikinci grup orada yaşayanlar vardı. Orada yaşayanlar içerisinde de sağ kalanlar, yani yaralanmayanlar, fiziksel yaralanması olmayanlar var. Bir de bir fiziksel yaralanması olmayıp tanık olmanın dışında doğrudan yaralanan, enkazda kalan ya da bir yakını orada olan çocuklar, gençler var. Şimdi buradan şöyle bir şeyle başlamalıyız. Bir gerçek, bir deprem varsa biz insanlarımıza sanki bu hiç olmamış, bak beşik salladı, bir şeymiş gibi aktarmamalıyız. Bir deprem varsa adını koymalı ve çocuklarımıza söylemeliyiz. Çünkü çocuklar duyguları ve gerçeği zannettiğimizden çok daha hızlı okurlar ve çok daha hızlı rasyonel davranabilirler. Birçok anne baba <coughs> elbette, çünkü onlar aynı zamanda onun yaşayanıdır.
Kandırmaya çalışmamamız lazım yani.
Tabii çocuğun yaş durumuna göre değişmekle birlikte onu çocuk psikiyatrisi uzmanı arkadaşlarımız çok daha iyi tanımlayacaklardır. Ama çocuklar açısından bu gerçekliği güzel bir dille anlatmak, yanında bir şey daha yapmamız gerekiyor. Onlar açısından yaşamı belirsiz kılmamamız gerekiyor. Bakın bir kötü bir şey yaşanabilir. Çocuk da bunu fark eder. Kötü bir olay olur. Ama eğer siz geleceği belirsiz kılarsanız ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Tekrar aynısı olacak mı? Tekrar yaşamımız toparlayacak mı gibi çocuğun Bir erişkin zihniyle ancak çözüm üretebilecek bir belirsizlikle baş başa bırakılması uygun değildir. O yüzden birincisi evvel emirden yapılması gereken tabii ki ortamdaki belirsizliği giderecek çok hızlı önlemlerin hayata geçirilmesi. Biz buna psikososyal destek sistemleri diyoruz ama sosyal destek sistemleri diyoruz. Yani hayatın hızla belirlenmesi, geleceğin en azından iyi veya kötü fark etmez, öngörülebilmesidir. Çünkü erişkin bunu öngörürse çocuğu açısından, çocuk bunu hisseder. Yani şunu da yapamazsınız. Erişkinin kafası dağınık, erişkin ne olacağını bilmiyor. Çocuğuna yok yok merak etme bir şey olmayacak demesi de çok anlamlı değildir. Çünkü çocuklar buradaki bu belirsizliği hissederler. O zaman birinci yapacağımız şey hızlıca insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak ama hızlıca yaşamı tekrar, acısı var ya da yok önemli değil ama en azından yaşamı tekrar organize edebilecek imkanları ve planı onlara sunabilmektir. Çünkü siz evine su sağlayıp sağlayamayacağı konusunda endişesi olan bir ebeveynin çocuğuyla nasıl iletişim kuracağını düşünüyorsunuz. 4 tane su aldığında ya yarın ya su bulamazsak diye düşünen bir ebeveynin sağlıklı bir iletişim kurması düşünülemez. O yüzden önce burayı yapalım. Bu kısım çocukları da güvende hissettirecektir. İkincisi, elbette ki izleyen çocuklar var bir de bunu. Yani televizyonları başında izler ve izleyen çocuklar var. Şimdi maalesef medyamız bu tür görüntüleri sunarken teknik hatalar yapıyor. Şimdi biz artık dünyada kabul edilen bir şey, tanı sistemlerinde olan bir şey, medyadan travmatize olmak dediğimiz bir kavram vardır. Yani bir insanın yaşamasına gerek yok, görüntüleri izlemekle de ruhsal bir hasar oluşabilir. Ama bir de bazen görüntüleri illa hasar oluşturmak üzere, yani deneysel yapsanız ancak bu kadar yaparsınız dediğim bir şey var. Şimdi bugün televizyonda bakıyorum, bir binanın yıkılma sahnesini 3 dakika içerisinde 10 kere veren bir televizyon kanalı var.
Evet.
Duruyor, aynı sahneyi veriyor. Yani yaklaşık muhtemelen 15 saniyelik bir şey ayarlamışlar, o dönüyor sürekli. Bakın bir beyin...
Lupa almışlar. Aslında bu RTÜK kuralları gereğince de yasak, bunu yapmaması gerekiyor. Onun bir süresi var, yasal süre sayısı var döndürebileceği ama kimse umursamıyor.
Evet. Evet. Bir anda gidiyor. Ama bakın siz bir sahneyi, hatta kötü bir sahneyi, insan beynine sürekli aynı ritimde, aynı şekilde verirseniz bunun kayıtlanması normal bir kayıttan çok daha öte olur. Yani inanın dünkü birçok kanalda depreme ilişkin görüntüler, bir de özellikle beyinde bunlar farklı kaydedilsin diye oluşturulmuş sahneler. Yani bir, böyle bir maruz kalma var doğrudan yaşayarak, bir de medya üzerinden maruz kalmak var. Bir de medya üzerinden yanlış bir görüntüyle daha ağır maruz kalmak var. Çocuklarımızı koruyacaksak elbette biraz burada korumamız gerekiyor. Çocuklara yalan söylemeyelim. Türkiye'de bir deprem var ve yardım olan ihtiyaçları var. Ama bir ebeveyn şunu diyebilir. Bak yardıma ihtiyaç var. Gel biz de bir şeyler yapmaya çalışalım. Bu onun öğrenmesi gereken, bilmesi gereken bir dayanışma ruhudur. Hiçbir şey olmadı, aa yok orada deyip çocuğu bir yalan bir dünyasına sokmayalım. Çocuk bilsin, yardım etmeyi öğrensin, yapılacakları öğrensin, yaşamı bu şekilde tanısın ama görsün ki benim ebeveynim, benim çevrem de Ne yapılacağı konusunda bir fikri var. Çünkü ileride karar alabilecek insanlar yetiştirmek durumundayız. O yüzden çocuklarla ilgili kısımda ama yaş durumuna göre dediğim gibi çok detay bir soru olur. Yaş durumuna göre farklı davranmak koşuluyla temel olarak şöyle söyleyeyim, güveni, gerçeği ama onun algılayabileceği ve kabul edebileceği bir şekilde ama asla geleceği belirsizleştirmeden sunmak çocuklarımız açısından en doğrusudur. Ama peki ya erişkinler ne yapacak? Tabii bir de öyle bir durumla karşı karşıyayız.
Evet.
Ruh sağlığımız için. Bilmiyorum nasıl devam edelim? Siz soruyu siz isterseniz.
Hocam buna geçmeden önce şimdi hazır siz medya ile ilgili sormuşken sosyal medyada da tabii bu sefer orada bir RTÜK yok, hiçbir şey yok. Olduğu gibi veriliyor görüntüler. Korkunç görüntüler var ve korkunç bir dezenformasyon var. Ve ne acıdır ki sahte ihbarlar yapıyor insanlar. İşte 17 yaşında bir çocuk sizi kurtarmaya geliyoruz diye enkaz altındaki birini arıyor ve onunla böyle kendince eğleniyor. Yani akıl almaz bir insanlıktan uzaklaşma hali gibi. 17 yaşında bir çocuk nasıl bu kadar kötü, bu kadar umursamaz hale gelmiş olabilir? Yakalandı, gerçi ne kadar ceza alır ya da alır mı onu da bilemiyoruz tabii ama hani bu noktada sosyal medya kullanma adabını da bilmiyoruz hocam. Yani bununla ilgili neler söylersiniz? Nasıl bu hale gelebildi bu toplum? Hani bu kadar büyük bir acı içinde oraya uydurma bir adres yazmak, bir insana haz mı veriyor? Bu işte çok mu eğleniyor bunu yaparken? Bu korkunç bir şey. Bunu da bir konuşup ondan sonra büyüklerin psikolojisine geçersek çok sevinirim.
Tamamdır. Yani şöyle size söyleyeyim. Tabii ki şimdi olgu bazında değerlendirmek bizim açımızdan, yani yapan kişi bazında değerlendirmek, hangi ruh sağlığı var da bunu yapıyor diye değerlendirmek maalesef mümkün değil. Etik kodlarımız nedeniyle de bir psikiyatrik değerlendirme yapmıyoruz. Ama ben genel konuşayım. Hani ne oluyor da sosyal medya nasıl kullanılmalı? Bu tür sosyal medyada kötüye kullanım dediğimiz sizin bahsettiğiniz şekilde neden yoğun yaşanabiliyor bazı dönemlerde?
Evet.
Şimdi sosyal medyada insanlar bazen enkaz altından yardım çağrılarında bulunurlar. Bunlar bulunsunlar. Çünkü bu olmalıydı. Toplumu en çok harekete geçiren şey burası. Bazen bir ambulans geldiğinde bazı şeylerin kenara çekilmesi gibi araçların. Acil durumlarda sosyal medya toplumsal refleksler açısından çok önemli ve çok bilgilendirici bir yer olabilir. Ama bir bu kadar güçlü olduğu kadar, yani şöyle düşünün, ben hep cerrahi mantığı kullanırım.
Kesinlikle.
Bir cerrahi bir müdahale için çok güçlü cerrahi aletlere ihtiyacınız var. Bunlar çok keskin olabilirler, çok ince olabilirler. Ama bir şeyi yanlış kullanırsanız da bırakın hani öylesine bir durumu ciddi ve toparlaması çok zor hasarlar da oluşturabiliyorsunuz. Sosyal medya bu da bugün bir böyle bir durum var. İkincisi, bazen ilginin çok olduğu yerler, yani insanların yoğun ilgi yaptığı, ilgi oluşturduğu yerlerde Bu tür sizin bahsetmiş olduğunuz kötüye kullanım durumları kötücül insanlar için daha tercih edilebilir oluyor. Tabii ki bu bir toplumsal bilgilenme, toplumsal normlarla olur. Yani biz eğer sokaktan geçerken acıksak da başkasının yiyeceğini almıyoruz. Neden? Acıktık alalım çünkü bizim toplumsal normumuz, değer yargılarımız oluşuyor. Belki Türkiye'de de bu sosyal medya anlamında ilginin, talebin oluşmasını sağlayacak değer yargılarını daha uygun şekilde toplum olarak oluşturmak durumundayız. Hepimizin içini acıttı. Yani burada bu konunun yani insanların bu acı duygularının kullanılır olması ama diğer taraftan şöyle de düşünelim. 99 depreminde bile insanlar bazen çaresiz kaldıklarında yardım çağrılarını iletmek için abartılı mesajlar gönderdiler. Bu mesajlar da olsun çünkü çaresiz kaldığınızda bazen tek olanağınız oradaki birilerinin sizi görmüş olması. Bu da şu sistem sorunundan kaynaklanıyor biliyorsunuz.
Tabii.
Eğer siz bazı hukuki sonuçlara bile ancak sosyal medyadaki farkındalıkla ulaşabiliyor iseniz, yani yalnız hissettiğinizde sosyal medya sizin yanınızda oluyorsa, bu durum sosyal medyanın olması gereken yer yerine daha dengesiz bir yerde bulunmasına neden olabiliyor. Biraz da onun kazalarını yaşıyoruz. Ama bence bu deprem sırasında toplumsal farkındalığı oluşturmak adına da çok kıymetli işler de yaptı diye düşünüyorum sosyal medya.
Kesinlikle. Yani en çok aslında buna ihtiyaç duyduğumuz anda sosyal medyada zaten bu tarz olayların da yaşanması insanı çok üzüyor. Çünkü gerçekten orada çok hızlıca insanlara ulaşılabilecekken bir anda bu kadar saçma sapan bilgi kirliliğiyle her şey daha da yavaşlayabiliyor.
Evet.
Peki hocam, büyüklere gelecek olursak şimdi bir yandan tabii ki orada bunu yaşayanlar var. Bir yandan da uzaktan ben de etrafımdakiler de aslında aynı durumdayız. Yani yediğimiz yemekten utanıyoruz, televizyonu kapatmaya çekiniyoruz, gece uyuyamıyoruz.
Hı hı.
Hakikaten hani tamam bir yandan yardım ulaştırmaya çalışıyoruz. Onları da yapmamıza rağmen müthiş bir suçluluk duygusu.
Evet.
Yani onların başına bu geldi, ben burada evimdeyim. Bu bir suçluluk hissettiriyor. Bu normal midir? İnsanların psikolojisi nasıl etkilendi ve ne düşünmeli? Yani burada doğru duygu durumuna gelebilmek için insan kendini nasıl yönlendirmeli?
Aslında bu doğru bir duygu. Yani şöyle, insanların sağ kalma suçluluğu dediğimiz bütün insanlarda, bütün insan gruplarında yaşanan evrensel bir reaksiyonu var. Bu bazen o deprem anındakilerin bile yaşayabileceği durum. Yani bir enkazdan sağ çıkan kişide bile uzun süre neden ben sağ kaldım diye kendi içlerinde muhasebe yapabilecekleri durum. Ya da birçoğumuzun tanıdık olduğu duygu, bir yakınımıza bir şey olduğunda nerede hata yaptım, Gibi kendimizi sorgulamamız. İnsan gruplarının belki bugüne gelmesini sağlayan en önemli duygulardan biri kendini eleştirmek ve daha iyi olabilir miydim diye düşünmek. O yüzden bu duygu büyük kitlesel travmalar sonrasında sık yaşanır. Ama dediğim gibi bu insanın iyi yönüne ait bir durumdur. Çok da hani abartılı olmadığı müddetçe beklenmektir. <clears throat> Biz burada şunu konuşalım. Bugüne değil ama biraz daha ilerisine ilişkin bir, hem deprem bölgesinde buna maruz kalanlar hem deprem bölgesine giden görevlilerimiz açısından bazı riskler var. Bunlar çok erken evrede değil ama yaklaşık depremin ya da afetin 3. gününden sonra ortaya çıkabilecek. Çünkü orada daha büyük zorluklar, daha büyük sorunlar yaşandığı için insan zihni çok büyük kriz durumlarında oldukça rasyonel davranır. Ama yavaş yavaş güvenli alana doğru çekildikçe ruhsal açıdan onu alarmda tutmaya çalışır. Yani güvendesin ama kendini bırakma diye. Yani aslında bütün ruhsal reaksiyonlar biraz buna doğrudur. İşte nedir? Kişi koşar, koşar, koşar. İşte tam ne bileyim güvenli bir yere gelir. Aa der yarasını, o yara bile bazen o kadar yoğun beyin içindeki endorfin dediğimiz ağrı kesicilerle durduruyor ki ancak güvenli alanda fark edilir. Şimdi depremde de bu akut dediğimiz, yani birkaç günlük bu kaotik tablo geçmeye başladıktan, yavaş yavaş kişi kendini ve güvenliğini zihninde kurgulamaya başladıktan sonra aslında insan zihni şöyle bir şey yapıyor. Yine de bir tehlike atlattım, bu tehlikeye karşı teyakkuzda olmaya ilişkin bazı belirtiler oluşturur. Aslında deprem bölgesinde ve depreme maruz kalan uzaktan yakından kişilerin yaşadıklarından biri 3. günle birlikte başlayan ilk bir hafta daha çok gördüğümüz bu durumdur. Ve bu durum işte nefes almak, uyku, kalp çarpıntısı, kaslarda huzursuzluk, bazen işte zihni tam oluşturamama, dalıp gitmeye kadar veren çeşitli belirtilerdir. Dediğim gibi bu durum zihnin aslında bir tehlikeye karşı kişiyi tekrardan alarmda tutma çabaları ya da bu çabalara bağlı ortaya çıkan yorgunluğun belirtileridir. Peki bu ne olur? Bir müddet sonra, yani genellikle bu tür afetlerde, şimdi tabii bu çok büyük bir afet, çok büyük bir acı. Bu biraz daha hani farklı ve daha uzun olabilir, daha derin yaşanabilir. Ama bu belli bir zaman sonra, yani bu nedir? İşte bir 3 gün kadar artmakla birlikte sonra bir 3 gün, 3-4 gün kadar yavaşlar ve sonra da bir 3-4 gün kadar içerisinde, yani ilk 10 gün, 15 gün içerisinde bu belirtiler sönme eğilimine doğru gider ve çoğunlukla kaybolur. Şimdi genellikle insanlar bu belirtileri ilk yaşadıklarında Yaşamış oldukları çevresel güvensizliğin de etkisiyle korkabilirler, bana ne oluyor diye endişelenebilirler, huzursuz olabilirler. Burada diyeceğimiz en önemli şey bu olağan tepkilerdir. Yani bedeninizde olağan dışı bir şey olmuyor, zihninizde olağan dışı bir şey olmuyor. Ama siz olağan dışı bir şey yaşadınız. Yani reaksiyonunuz normal ama yaşadığınız normal değil. Böylesi bir ağır yaşantının bir takım reaksiyonlarıdır bunlar. Bunların bir kısmı aslında sizi bedeninizin korumaya ya da zihninizin korumaya yönelik belirtileridir. Bir kısmı da bunun işte yorgunluklarıdır deriz. Bu bile bazen bu belirtileri hızla azaltabilir. Çünkü kişi bunun kaotik bir durum olmadığını düşünür. Çünkü bu tür ağır travmalardan sonra insanlar bir travma sarmalına girebilir. Yani işte gıdalar az, yaşam ne olacak, yıkıntı, tekrar deprem olur mu derken bedenime ne oluyor gibi bir kaosun içerisine girdiyse bu bilgiler, stabilizasyon diyoruz buna, bir stabilize edilmiş olması rahatlatır. Ama bu herkeste bu şekilde olmayabilir. Belli bir durum bunu yönetemezse zaten psikososyal müdahale dediğimiz ve aynı zamanda ruhsal ilk yardım dediğimiz kısımlarda ikinci aşamaya geçilir. Yönetemeyen ya da belirtileri çok yoğun olan kişilere de ikinci müdahaleler yapılır. Zaten umarız devletimiz, biz Türkiye Psikiyatri Derneği olarak hazırız, taleplerimizi yaptık. Bakanlığımızla iletişime geçme, diğer bakanlıklardan da yanıt bekliyoruz. Hızlıca sahada bu birikimi kullanabiliriz diye. Ama bir de bu depremin uzun etkileri dediğimiz bir aydan sonra ortaya çıkan etkiler ki belli bir yüzdesinde belirtilerde yeniden yaşantılama ve sanki olaylar oluyormuş gibi ikinci bir grup başlar. Bütün bunlar aslında hani anormal zayıflık belirtisi değil, bunun beklendik sonuçlarıdır. Ama hepsi öncelikle yaşamın güvenli hale gelmesi, sosyal zorlukların ortadan kaldırılması, bir gelecek planının oluşturmasıyla çoğunluğu kendiliğinden düzelir. Ama düzelmeme durumu varsa da o zaman burada biz profesyoneller bu desteği sunarız ve Türkiye'deki ruh sağlığı profesyonelleri, başta Psikiyatri Derneği olmak üzere dünyada en deneyimli gruplardan biridir bu anlamda. Yani şöyle düşünün, Türkiye Psikiyatri Derneği hali hazırdaki külliyatı, yazılı kaynakları dünyada birçok derneğin, birçok organizasyonun örnek gösterdiği kitaplar ve birikimlerdir gibi düşünün. Tabii bir de başka bir sorun var burada. O da yas. Tabii bir kayıplar var. Bu yas sadece, evet, yas sadece hani bir insan kaybına olmayacak.
Yas ve kayıplar.
Mekanı kaybediyor, bir kısmı göç etmek zorunda kaldı, bir kısmının evinde anıları vardı, o anılar gitti. Tabii ki insanın bir de yas süreci sonrası bir yaşama tekrar bağlanması ve uyum sağlamasına ilişkin durum vardır ki bunu da sağlayacak en önemli şey Dayanışmadır, çevresel destektir. İnsanların tekrar uzak kaldıkları yakınlarına, akrabalarına, komşularına ya da tanısa tanımasa çevreden ona destek olacak güvenli insanlarla karşılaşması da bu sürecin daha kolay sarılmasını sağlayacaktır.
Hocam şunu merak ediyorum. Şimdi normal bir kayıpta, yani bir yakınımız öldüğünde normal doğal yollardan yani sürecek olan süreyle, yas süresiyle bu kadar büyük travmatik bir felaket sonrası yas aynı sürede mi atlatılır? Yoksa yani yas süresi nedir tam olarak?
Ve bunu şöyle söyleyeyim, tam bilemeyebiliyoruz. Çünkü olaydan, yaşantıdan, kişiden kişiye değişiyor. Şimdi şöyle düşünün. Aslında kayıplarla da ilgili, yani olağan dediğiniz ölümle de ilgili benzer bir durum vardır. Söylenemedik sözler, gerçekleşmemiş planlar bizde tam bir vedalaşmanın olmamasına neden olabilir. Diğer taraftan deprem anındaki başka kayıplar, mevcut kaybı daha da derinleştirebildiği gibi bir anlamda bir gerçeklik üzerinden kişinin daha kolay baş etmesini de sağlayabilir. Yani iki farklı sonuçta çıkabiliyor. Bir, bu tür yaslarda diğerlerine göre görece, çünkü toplu yaşanan birçok insanın da hani benzer acı yaşamasından dolayı bazı durumlarda daha kısa sürebildiği ağır reaksiyonların olduğu gibi bazen çok çok daha uzun sürebildiği. Çünkü burada bunu da bakın o zaman sordunuz, bence biraz böyle zülfiyare dokunarak konuşalım. Bunu da belirleyecek olan hesap sorup soramamasıdır kişinin. Şimdi bakın 99 depreminde doğru dürüst yargılanan kimse olmadı bu yapılarla ilgili.
Maalesef.
O zaman bu yapı güvenliğinden tutun başka şeylere kadar eğer çok etkili bir hesap sorma, yani adalet arayışı, adalet onarımı sağlanırsa elbette ki bu yaslarla da baş etmek daha kolay olur. Birçok insan da öyle değil mi? Özellikle kriminal olaylar sonucunda kaybedilenlerde adaleti istiyorlar. Adalet onlar için çok anlamlı oluyor. Belki o yas sürecinin en kritik aşamalarından biri oluyor. Bence burada bu adaletin, bu yapı güvenliğinden çöken yeni yeni binalardaki eksikliklere kadar her şeyin sorgulanabildiği bir dönem baş etmeyi de yası da kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Ama her kayıp düştüğü yerde kendince ve kendi özelinde bir iz bırakacaktır. O yüzden yakınlarını kaybeden tüm yurttaşlarımıza başsağlığı dileyelim. Bizim elimizden de ilk aşamada başsağlığı dilemek gerekiyor.
Evet, yani her şeyden önce dediğiniz gibi güvenli de olmalarını sağlayabilmek artık şu noktada çok önemli. Bunun altını defalarca çizdiniz. Çok zor bir şey yaşıyoruz gerçekten. Yani insan başsağlığı dilemeye utanıyor. İşte yaralılar çabuk kurtulsun demek boş geliyor. Hani normal söylediğimiz bütün dileklerimiz normal zamanda sanki öyle bir noktada ki hiçbir anlam ifade etmiyorlar. Bu yüzden Allah yani bir an önce bu durumun içinden en sağlıklı şekilde çıkmayı, yaraları sarmayı, travmaları geçirmeyi nasip etsin. Değerli hocam Ejder Yıldırım, Türkiye Psikiyatri Derneği Başkanı, psikiyatrist. Çok teşekkür ediyorum efendim. Katıldınız, değerli bilgilerinizi paylaştınız. Anlattıklarınız hepimize iyi geldi. Çok çok teşekkür ediyorum bir kez daha katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Bu tür yayınlar çok kıymetlidir. Umarız geleceğe güzel bir bellek bırakırız. Başka afetlerde hazırlıkların ne kadar yerinde olduğunu konuşmak gibi bir şans bize sunar bu ve benzeri çabalar medyada. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum efendim ve bugünlük noktalıyoruz yayınımızı. Bir kez daha diliyoruz ki her şey bir an önce toparlansın, milletimizin başı sağ olsun, yaralılara acil şifalar diliyoruz ve inşallah enkaz altından daha çok mucize haberi duyarız. Kötü haberleri daha az alırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın efendim.